Türkiye'deki görüşme sonrası Rusya'dan ilk açıklama. Tüm dünyanın takip ettiği Rusya ve Ukrayna arasındaki müzakere 14.30'da bitti. Görüşme sonrası Rusya heyetinden ilk açıklamalar geldi. Rusya Savunma Bakanlığı, "Diyalog için Kiev ve Çernihiv çevresinde operasyon duracak" açıklamasını yaptı. Rus heyetinden yapılan ilk açıklamada görüşmeler yapıcı olarak nitelendirildi. Rus müzakereci Vladimir Medinsky, Ukrayna'nın önerilerini Putin'e ileteceklerini belirtti. Medinsky, Putin ve Zelenski'nin bir araya gelme ihtimaliyle ilgili olarak Putin ve Zelenski görüşmesi ancak Dışişleri Bakanlığı düzeyinde yapılan bir anlaşmanın ardından gerçekleşebilir dedi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada diyalog için Kiev ve Çernihiv çevresinde operasyon duracak açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.